Selam arkadaşlar. Ben Ege. Okula her gün iki korumayla gitmek zorundayım. Böyle söyleyince kulağa bayağı havalı geliyor. Fakat başıma gelenleri öğrenince hiç de özenilecek bir şey olmadığını göreceksiniz. Babamın mesleği tır şoförlüğü. Yıllarca ülkenin dört bir yanına mal taşıdı. Bu yüzden de onu ayda en fazla 4-5 gün görüyorduk. Babamla çok az vakit geçirmemize rağmen aramızda güçlü bir bağ vardı. Evde olduğu günlerde mutlaka bir kutu oyunu oynardık. Bazen kardeşimin, bazen de benim kazanmama izin verirdi. O günleri aşırı özlüyorum. Gerçekten de mutlu bir aileydik. Evde olduğu gibi okulda da keyfim çok yerindeydi. Çünkü bence şehrin en iyi arkadaş grubuna sahiptim. Yağız, Çağlar ve Demir'le anaokulundan bu yana arkadaşız. Hep aynı okullara gittik. Lise bitene kadar da birbirimizden ayrılmamaya söz verdik. Hatta Yağız'ın ailesi geçen yıl başka bir şehre taşındı. Yağız onları ikna etti ve bizim için burada kaldı. Şu an teyzesiyle birlikte yaşıyor. Günler bu şekilde gayet güzel geçerken iyi gibi görünen fakat aslında hayatımızı alt üst eden bir şey oldu. Babam yıllardır şans oyunları oynar. Arada sırada küçük paralar kazanırdı. Ancak bir gün lotoyu tutturdu ve son yılların en büyük ikramiyesi onun oldu. Böylece bir sabah şehrin en zengin ailelerinden biri olarak uyandık. Piyangodan çok para kazanmak çoğu insanın hayali. Bu sayede babam tır şoförlüğünü bıraktı. Daha iyi bir semtte büyük bir eve taşındık. Artık istediğimiz her şeyi satın alma gücüne sahiptik. Bunlar güzel yanları. Madalyonun bir de diğer yüzü var. Babamın büyük ikramiyeyi kazanması tüm televizyon kanallarında haber oldu. Artık herkes bir anda zengin olan tır şoförünü tanıyordu. Annemle babamın yıllardır görüşmediği akrabaları, arkadaşları bizi ziyarete gelmeye başladı. Peki neden? Mutluluğumuzu paylaşmak için mi? Elbette hayır. Kimi açık açık, kimi de dolaylı yoldan para istiyordu. Bu hengamenin içinde bense eski sıradan ama mutlu yaşamımı devam ettirmeye çalışıyordum. Para, yeni ev, lüks arabalar filan hiç umurumda değildi. Kardeşim hemen özel bir okula başladı. Ben tabii ki okulumu değiştirmedim. Babam, tamam ama hiç olmazsa okula benim şoförümle gidip gel dedi. Onu da kabul etmedim. Eskiden olduğu gibi otobüsle gitmek istedim. Otobüs durağı okula 5 dakika yürüme mesafesindeydi. Sabah durakta indim. Gözüm telefonda, YouTube'dan bir video seyrederek yürüyordum. Bir şeye çarptığımı hissettim. Baktım bir adam. Tam özür dileyecekken beni kolumdan tuttu ve yolun kenarında duran jipe doğru sürükledi. Öyle şaşırdım ki bağıramadım bile. Beni jipin arka tarafına bindirmeye çalışırken aniden bir siren sesi duyuldu. Jipin direksiyonunda olan kişi belli ki çok korkakmış. Arkadaşını beklemeden gaza basıp kaçtı. Diğer adam kala kaldı. Kısa bir kararsızlığın ardından jipin gittiği yöne doğru koşmaya başladı. Tabii polis arabası da onu takip etti.
Polis yaya kaçan adamı kısa sürede yakaladı. Bunlar hayatını yasa dışı yollardan kazanan tiplermiş. Babamın loto zengini olduğunu öğrenince oğlunu fidye için kaçırmaya karar vermişler. Günlerdir beni takip ediyorlarmış. Sonunda da harekete geçmişler. Neyse ki tesadüfen oradan geçen polis arabası sayesinde kurtulmuştum. Benim için babamdan kaç para isteyeceklerini merak ettim. Ama öğrenemedim. Babam doğal olarak çok endişelendi. Haklıydı da. Dışarıda bunlar gibi düşünen bir sürü adam olabilirdi. Artık okula yalnız başına gidemezsin. Bir koruma şirketiyle anlaşacağım. Seni onlar getirip götürecek, dedi. Nasıl yani? Okula bodyguardlarla mı gidecektim? Baba ben utanırım diyecek oldum. Ege, bu konuda tartışma kabul etmiyorum. Başka şansımız yok diyerek itiraz etmeme izin vermedi. Aynı akşam benimle tanışmak için evimize iki kişi geldi. Koruma deyince gözünüzde ne canlanıyorsa bunlar da tam öyle tiplerdi. Evin içinde bile güneş gözlüklerini çıkarmadılar. İskender adındaki adam diğerinin şefiydi. Ege Bey, işimizi yapabilmemiz için sizin bazı kurallara uymanız gerekiyor dedi. Ne gibi kurallar diye sordum. Birinci ve en önemli kural, biz olmadan hiçbir yere gidemezsiniz. İkincisi, okulda veya dışarıda yanınızda en fazla bir kişi olabilir dedi. Şaşkınlıkla babama döndüm. Nasıl yani? Baba, arkadaşlarım yanıma sırayla mı gelecek diye sordum. Babam cevap vermedi. Çok teşekkürler İskender Bey, her şey dediğiniz şekilde olacak. Sabah 7'de sizi bekliyoruz diyerek adamları yolcu etti. Ertesi gün hayatımdaki en utanç verici günlerden birini yaşadım. Babam okul yönetimini arayıp kaçırılma olayından bahsetmiş. Onlar da korumaların okula girmesine izin vermişler. Okulda nereye gitsem beni bir metre arkamdan iki bodyguard takip ediyordu. Ve tabii herkes bize bakıyordu. En kötüsü de tuvaletteyken bile kapının önünde beklemeleriydi. Bizimkileri gece arayıp korumalardan bahsetmiştim. Yanımda sadece bir kişiye izin vereceklerini de söyledim. Sabah ilk karşılaşmamız çok tatsız oldu. Arkadaşlarımı görünce korumaları unutup yanlarına gitmek istedim. Ancak İskender önüme geçerek beni engelledi. Bunun üzerine Demir koşarak yalnız başına yanıma geldi. Çağlar ve Yağız ise bizi uzaktan izlemek zorunda kaldılar. Hiç alışkın olduğumuz bir durum değildi. Fakat elimizden gelen bir şey yoktu. Buna bir süre katlanacaktık. Aradan bir ay kadar geçti. Zamanla alışırım sanmıştım ama hiç öyle olmadı. Korumalarla gezmekten hala inanılmaz rahatsız oluyordum. En önemlisi de bu durum arkadaşlarımla ilişkimi tahminimden çok daha fazla etkilemişti. Biz okulda beraber takıldığımız gibi okuldan sonra da eski boya fabrikasına gidip orada zaman geçirirdik. Yıllardır boş olan bu terk edilmiş binaya Gri Kale adını vermiştik. Orada kimse bizi rahatsız etmeden oyunlarımızı oynardık. Fakat artık ne okulda ne de Gri Kale'de görüşebiliyorduk. Çağlar, Demir ve Yağız'ın benden giderek koptuğunu hissettiğim için aşırı üzülüyordum. Onlar benim can dostlarımdı. Aramızı düzeltmek için acilen bir şeyler yapmam gerekiyordu.
Arkadaşlarımla takılabilmemin tek yolu korumaları atlatmaktı. Diğer türlü hayatta izin vermezlerdi. İskender ve adamı beni her gün 4 civarında eve getiriyorlar, akşam 6'ya kadar evimizin önünde takılıyorlar, sonra da gidiyorlardı. Çok geç olacağı için mesailerinin bitmesini bekleyemezdim. Arka bahçeden kaçıp Gri Kale'ye gidecektim ve arkadaşlarıma sürpriz yapacaktım. Eve girdiğimde başımı tutarak annemin yanına gittim. Kısık bir ses tonuyla, "Anne, başım feci ağrıyor, ben biraz uyuyacağım," dedim. Benim odam evin alt katında. İçeri girer girmez üstümü değiştirip pencereden bahçeye atladım. Korumalar evin ön tarafında olduğu için ruhları bile duymadı. Diğer taraftaki caddeden otobüse binip Gri Kale'ye doğru yola çıktım. Galiba rolümü fazla iyi oynamışım. Annem bu kadar şiddetli bir baş ağrısının uykuyla geçmeyeceğini düşünmüş. Bir bardak su ve bir ağrı kesiciyle odama gelmiş. Bakmış içeride yokum. Tuvalete gittiğimi sanmış. Ancak bir süre sonra tuvaletten kardeşim çıkınca evde olmadığım anlaşılmış. Annem panikle dışarı koşup korumalara haber vermiş. Onlar da önce beni, ben telefonu açmayınca babamı aramışlar. Akıllarına ilk gelen kaçırıldığım olmuş. Bu yüzden de polisi aramaya karar vermişler. Polisler hiç vakit kaybetmeden olaya el koymuşlar ve cep telefonu sinyalimi takip ederek bulunduğum yeri kolaylıkla tespit etmişler. Aslında İskender'in beni aradığını görmüştüm. Herhalde ertesi günle ilgili bir şey söyleyecek. Eve dönünce geri ararım diye düşünmüştüm. Çünkü bazen beni yarın sabah trafik olabilir, 15 dakika erken çıkalım gibi şeyler söylemek için arıyordu. Ben aslında arkadaşlarımla birkaç saat geçirip yine pencereden odama dönecektim. Fakat yokluğum fark edilince maalesef ortalık karışmış. Ailem ve korumalar haklı olarak telaşa kapılmışlar. Bense o sırada her şeyden habersiz Gri Kale'de arkadaşlarımla keyifli bir şekilde sohbet ediyordum. Haftalardır doğru düzgün görüşemediğimiz için onlara anlatacağım bir sürü şey vardı. İskender'in taklidini yaparak işini çok ciddiye almasıyla dalga geçiyordum. Birden dışarıdan siren sesleri duyuldu. Birkaç dakika sonra da bir anons yapıldı. Polis, etrafınız sarıldı. Ellerinizi başınızın üstüne koyup hemen dışarı çıkın. Polis mi? Şaşkınlık içerisinde birbirimize baktık. Neler oluyordu? Yoksa birileri bize kamera şakası mı yapıyordu? Anonsta söylendiği gibi ellerimizi başımızın üstüne koyup dışarı çıktık. Gerçekten de her yer polis doluydu. Kısa bir süre sonra polisler tabii işin iç yüzünü öğrendiler. Beni kaçıran falan yoktu. Herkes beni ararken bense gizlice arkadaşlarımla buluşmuştum. Bizi boş fabrika binasından alıp polis karakoluna götürdüler. Babam, iki korumam ve arkadaşlarımın aileleri orada bizi bekliyorlardı. Bu kadar büyük bir olaya sebep olduğum için haliyle çok endişeliydim. Fakat babam beni rahatlattı. Ege, ben seni anlıyorum oğlum. Bu para hayatımıza bir sürü iyi şeyin yanında bir o kadar da sıkıntı soktu, dedi. Baba, ben arkadaşlarımla çok mutluydum. Yine onlarla takılmak istiyorum deyince babam elini omzuma attı. Ben bunu çözeceğim. Seni beklerken aklıma bir fikir geldi dedi.
Babamın dahiyane fikri neymiş biliyor musunuz? Gri kaleyi satın almak. Evet, yıllardır boş olan binanın sahibini buldu. Adamla anlaştı ve orayı bizim için devasa bir oyun alanına dönüştürdü. Ben de böylece zengin olmanın o kadar da kötü bir şey olmadığını anladım. Okuldan sonra korumalar bizi Gri Kale'ye götürüyor. Önce kütüphanede ödevlerimizi bitiriyoruz. Çünkü bu babamın şartı. Sonra da canımız ne isterse onu yapıyoruz. Bazı günler oyun odasındaki dev ekranda PlayStation oynuyoruz. Bazen bowling salonunda bowling turnuvası düzenliyoruz. Bazen de özel sinema salonumuzda film seyrediyoruz. Bahçedeki sahada basketbol oynadığımız günlerde korumalar da bize katılıyor. Bu arada İskender'in baskette hiç ummadığınız kadar iyi olduğunu söylemeliyim. Benim hikayem bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek olaylardan esinlenilen hikayeleri seviyorsanız bu kanal... Merhaba arkadaşlar, ben Emre. 16 yaşındayım. 2 yıl önce affedilmez hatalar yaptım. Anlatacaklarım belki birilerine örnek olur ve kimse benim pişmanlıklarımı yaşamaz. Çınar benim en yakın arkadaşım. Öyle sıradan bir kankalık değil. Birbirimize gerçekten çok bağlıyız. Ailelerimiz komşuydu. Birlikte aynı kum havuzunda oynadık. Aynı kreşe, aynı okullara gittik. Çocuk kavgalarına karıştık, birbirimizi kolladık, bisikletten düştük, yaralandık, ağladık, güldük. Yani kardeş gibi büyüdük. Ailevi sorunlarımızı, hoşlandığımız kızları, kimseye anlatamayacağımız sırları, her şeyi konuşabiliriz. Bazen de susarak yan yana öylece dururuz. Çünkü biz hiç konuşmadan bile anlaşabiliriz. O benim hayattaki tek dostum. Ama onu maalesef hiç hak etmediği bir şekilde kırdım. 2 yıl kadar önceydi. Çınar heyecanla yanıma geldi. Bir kızla tanıştığını söyledi. Ağzı kulaklarındaydı. Ne kadar güzel, ne kadar tatlı olduğundan bahsetti. Abi ben galiba bu kıza kendimi kaptıracağım dedi. Ben de kankam sal o zaman yüreğinin götürdüğü yere git diyerek gaz verdim. Bir iki gün sonra çıkmaya başladılar. Kızın adı Fulya'ydı. En yakın arkadaşı olarak beni tabii ki yeni sevgilisiyle tanıştırmak istiyordu. Ertesi gün bir kafede buluşmak üzere sözleştik. Kafeye gittiğimde Çınar ve kız arkadaşı henüz gelmemişti. Oturup beklemeye başladım. O sırada yan masadaki kız dikkatimi çekti. Çok güzel ve gösterişliydi. Telefonunu kurcalıyor, arada da bana bakıyordu. Gözlerimi ondan ayıramıyordum. İçimden acaba tanışmak için nasıl bir bahane uydurabilirim diye geçiriyordum. Kız birden bana gülümsedi. Yoksa şans kankam gibi benim yüzüme de gülüyor muydu? Tam tanışmaya iyice niyetlenmiştim ki Çınar içeri girdi. Karşı masadaki o güzel kız kankamı görünce ayağa kalktı. Çınar hızlı adımlarla gidip onu öptü. Sonra da birlikte benim yanıma geldiler. Kız merhaba Emre ben Fulya diyerek elini uzatınca başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Meğer o da benim gibi erken gelmiş. Acaba Emre olabilir mi düşüncesiyle bana bakıyormuş. Kendimi çok kötü hissetmiştim ama Çınar'ın sevgilisi olduğunu nereden bilebilirdim ki? Oturup sohbet etmeye başladık. Çınar birlikte yaşadığımız komik anıları anlatıyor, Fulya da gülüyordu.
Bir an kendimi onun gülümsemesine hayran hayran bakarken yakaladım. Hemen başımı başka tarafa çevirip bunları beynimden uzaklaştırmaya çalıştım. O gün benim için ummadığım bir şekilde zor geçti. Bu kadar etkilenince tabii ki gecede olan oldu. Rüyamda Fulya ile birlikte yüksekçe bir yerde oturmuş gün batımını izliyorduk. Bütün klişeler oradaydı. Hafiften rüzgar esiyordu ve Fulya o muhteşem gülümsemesiyle gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Neyse ki sonrasını hatırlamıyorum. Sabah kendime çok kızdım. İnsan hiç başrolünde kankasının sevgilisi olan romantik rüya görür mü? Rüyalarımı elbette kontrol edemezdim. Ama gerçek hayatta her şey kendi elimdeydi. Fulya can dostumun sevgilisiydi ve hep de öyle kalacaktı. Çınar'la Fulya artık birlikte zaman geçiriyorlardı. Bazen de üçümüz takılıyorduk. Aslında Fulya'nın yakınında olmak istemiyordum. Çünkü ne yaparsa o yaptığına hayran oluyordum. Gülerken başını arkaya doğru atmasına, konuşurken karşısındakinin koluna dokunmasına, sinirlendiğinde bir kaşının yukarı kalkmasına. Her şeyini beğeniyordum ve bu da kendimi çok kötü hissettiriyordu. Fulya'ya daha fazla aşık olmamak için onlardan kaçmaya başladım. Bu sefer de onları ihmal ediyorum diye bana kızıyorlardı. Bir akşam kapı çaldı. Açtım, Çınar. Onu hiç bu kadar kötü görmemiştim. Konuşamıyordu. Endişeyle evdekilerden birine bir şey mi oldu diye sordum. Ağlamasını zor tutarak Fulya ile ayrıldık diyebildi. Yüzümde oluşan istemsiz gülümsemeyi saklayabilmek için kafamı öteki tarafa çevirdim. Evet, maalesef sevinmiştim. Fulya sürpriz bir şekilde Çınar'la konuşmak istemiş. Artık eskisi gibi iyi vakit geçiremediklerini, hatta konuşacak ortak konu bulamadıkları için uzun sessizlikler olduğunu söylemiş. Çınar bunu beklemediğinden tabii şok olmuş. Çok uğraşmış ama Fulya'yı ikna edememiş. Teselli etmek adına elimden geleni yapsam da sonraki günler kankam için zor geçmeye başladı. Fulya bir gün bana mesaj atıp çok üzgün olduğunu söyledi. Cevap vermek istesem de kendimi tuttum. Bir mesaj daha gönderdi. Benimle yüz yüze konuşmak istiyordu. En iyi arkadaşım bu durumdayken arkasından iş çeviremezdim. Fulya'nın mesajını gösterdim. Ben bu kızla hayatta görüşmem dedim. Çınar beklemediğim bir tepki verdi. Umutlanmıştı. Lütfen git konuş, belki devam etmeye ikna edersin dedi. Fulya ile buluştuk. O da beklemediğim kadar üzgündü. Çınar'ı çok sevdiğini ancak ilişkilerinin artık yürümediğini söyledi. Bir yandan da ağlıyordu. Bense bahsettiği sanki kankam değilmiş gibi onun ağlarken titreyen alt dudağına bakıyordum. Buluşmanın sonunda Fulya'nın geri dönmek gibi bir niyetinin olmadığını gayet net anlamıştım. İkinci anladığım şey ise ona olan aşkımın daha da arttığıydı. Fulya ve Çınar'ın ayrılmalarının üzerinden epey vakit geçmişti. Fulya ile mesajlaşıyor, bazen de buluşup zaman geçiriyorduk. Sohbetlerimiz havadan sudan konulardı. Artık Çınar'dan çok nadir bahsediyorduk. Bana kalsa onunla her gün, her dakika görüşürdüm. Fakat kendime engel oluyordum.
Birkaç ayda bu şekilde geçti. Fulya artık bende takıntı haline gelmişti. Geceleri uyuyamıyordum. Bir sabah yeter diye bağırarak uyandım. Evet, artık yeterdi. Bu şekilde yaşayamayacaktım. Ne olursa olsun gidip Fulya ile konuşmaya karar verdim. Tüm cesaretimi toplayıp onunla buluştum. Bende bir gariplik olduğunu sezmişti. Birden ilk gördüğüm günden beri senden hoşlanıyorum. Hatta hoşlanmayı çoktan geçtim. Ben sana aşık oldum dedim. Fulya kala kaldı. Tam da hayran olduğum gibi bir kaşı iyice yukarı kalktı. Sen ne dediğinin farkında mısın? Çınar'ın buna ne kadar üzüleceğini düşünmedin mi diyerek bağırmaya başladı. Senin için kankamı bile karşıma almaya hazır olmam sana olan hislerimin ne kadar güçlü olduğunu göstermiyor mu? Dedim. Fulya gözlerime baktı. Bir şey diyecek gibi oldu ama tek kelime etmeden gitti. O gece ben bittim, ben bittim diyerek ağladım. Birkaç gün sonra Fulya beni görüşmek için çağırdı. Elbette gidecektim ama hesap soracak diye ödüm kopuyordu. Çınar'a söylemiş midir diye de endişeleniyordum. Belki de ikisi birlikte karşıma çıkacaktı. Buluşma yerinde Fulya yalnızdı ve beni görür görmez sarıldı. Hem de sıkı sıkı. Çok şaşırmıştım. Ben de ona aynı şekilde sarıldım. Ağlıyordu ve yine o güzel dudağı titriyordu. Bizim normal bir ilişki yaşamamız çok zor. Çınar hep aramızda olacak. En baştan bunun önlemini almalıyız dedi. Benden ne beklediğini anlamamıştım. Gidip Çınar'la konuşacaksın. Eğer o benim için sorun olmayacak derse başlayabiliriz diye devam etti. Çınar'la bu konuda konuşmayı hayal bile edemedim ama Fulya'nın şartı bu olduğuna göre bir şekilde yapmam gerekecekti. Yine de başta cesaret edemedim. Ancak Fulya o kadar netti ki başka bir alternatifim yoktu. Çınar'a seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum dedim. Fulya'ya olan hislerimden bahsettim. Kendimi gerçekten kötü hissettiğimi ama elimden bir şey gelmediğini söyledim. Ve en sonunda da Fulya ile aramızdaki konuşmayı aktardım. Çınar ağzı açık dinliyordu. Şaka yapıyorsun değil mi kanka? Yani benden izin mi istiyorsunuz dedi. Gözlerimi kaçırdım. Aniden ayağa fırladı. Şerefsiz diyerek bir yumruk salladı. Kendimi korumak için hiçbir şey yapmadım. Çünkü çok haklıydı. Neyse ki başka bir şey yapmadan çekip gitti. Ne onu kaybetmem ne de yediğim yumruk umurumdaydı. Asıl mesele Çınar kabul etmemişti. Bu durumda Fulya'nın şartı yerine gelmiyordu. Bu da demek oluyor ki sadece kankamı değil, aşık olduğum kızı da kaybetmiştim. Sabah uyandığımda Çınar'dan mesaj geldiğini gördüm. Kanka ben Fulya ile mutlu olamadım ama belki sen olursun. Yüreğinin götürdüğü yere git yazmıştı. Hem utandım hem sevindim. Hem arkadaşımla gurur duydum hem de onun adına üzüldüm. Fulya ile buluştuk. Gelen mesajı gösterdiğimde çok duygulandı. Bana sarılıp başını omzuma yasladı. O gün bu konuya dair başka bir şey konuşmadık. Sonraki günler rüya gibi geçecek sanıyordum ama hiç de öyle olmadı. Tahmin etmediğim duygularla boğuşmaya başladım. Diyelim ki el ele tutuşuyorduk. Benim aklıma hemen Çınar'la el ele tutuşması geliyordu. Bir bahane uydurarak elimi çekiyordum. Mesela Fulya bir yere gitmek istediğinde daha önce Çınar'la oraya gittiniz mi diye soruyordum. Romantik güzel bir söz söylese acaba bunu Çınar'a da söylemiş midir diye aklıma takılıyordu.
Fulya her şeyin farkındaydı. Beni rahatlatmak için Çınar'ın geçmişte kaldığını söylüyordu. Bense hiçbir güzel anı içime sindirerek yaşayamıyordum. Sürekli bunları düşünür olmuştum. Çınar'la da görüşmeye devam ediyorduk. Gerçi hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya çalışsak da eskisi gibi değildik. Bense arkadaşıma artık çok daha fazla değer veriyordum. Çünkü kankam benim mutluluğumu kendi mutluluğunun üzerinde tuttuğunu kanıtlamıştı. Fulya ile ilişkimiz benim yüzümden inişli çıkışlı devam ediyordu. Geçmişini kıskanmaktan bugünü yaşamamıza izin vermiyordum. Birkaç kez ayrılıp barıştık. Ne Fulya ile yapabiliyordum ne de Fulya'sız. Onu kaybetmekten korksam da kendime engel olamıyordum. Fulya çok akıllı bir kızdı. Yaşadığımız sorunları çözmek için karşıma yeni bir şartla çıktı. Bence senin Çınar'la görüşmemen lazım. Çınar'ı hayatından çıkarabilirsen ikimizin arasından da çıkarabileceksin. Şu anki haliyle sağlıklı bir ilişki yaşamamız mümkün değil dedi. Fulya ya ben ya kankan diyordu. Ve bunu istemekte de kendince çok haklıydı. Bir saniye bile düşünmeden cevap verdim. Ben Çınar'ı hayatımdan çıkaramam. Eğer bir tercih yapacaksam seçeceğim taraf o olur. Fulya, senin yerinde olsam ben de aynı şekilde davranırdım. Hepimiz için en doğru kararı verdin diyerek bana sarıldı. Bu Fulya ile son sarılmamız, hatta son görüşmemiz oldu. Bunları Çınar'a anlatmaya yüzüm yoktu. Ama bir şekilde Fulya anlatmış. Bunu da Çınar'dan gelen mesajla anladım. Duydum ki yüreğinin götürdüğü yere gidememişsin. Sen en iyisi ayaklarının götürdüğü yere git. Akşam FIFA atalım mı? Bu yaptıklarımdan sonra tabii ki arkadaşlarınızın kıymetini bilin diye nutuk atacak durumda değilim. O yüzden güzel bir klişe sözle bitireyim. İyi arkadaşlar gökyüzündeki yıldızlara benzer. Onları görmediğinizde bile orada olduklarını bilirsiniz.